Günlerdir gelen mesajlardan sonra ben de bir YouTube videosu çekmeye karar verdim. Bu mesajların konusu genellikle düşülen büyük günahlarla ve evlenememe sorunuyla ilgiliydi.
Peki. Merhabalar, pencerenin önüne hoş geldiniz. Ben Dilara. Bu kaydı çok geç bir saatte çekiyorum. Mahallemiz ancak şu an sakinleşti. Beni ilk kez dinleyenler için neden böyle bir kayıt yaptığımı ve biraz kim olduğumdan bahsetmek isterim. Ben edebiyat öğretmeniyim ve Kur'an-ı Kerim'le yakından ilgilenen bir Müslümanım. Böyle söyleyebiliriz. on yıldır Kur'an-ı Kerim'deki kısa surelerden başlayarak ayetlerin manasını öğrenmeye, bunları hayatımda uygulamaya ve öğrendiklerimi de aktarmaya çalıştım. Bunu yapmaya devam ediyorum. Elbette ki tesettürlü olmak veya Kur'an-ı Kerim'le yakın bir ilişki kurmaya çalışmak, birçok öğrencimin olması, Allah'ın yardımıyla ve izniyle birçok insana faydalı olmuş olmak benim günahlarım, hatalarım olmadığı manasına gelmiyor. O yüzden bir önderlik ya da hocalık iddiam yok aslında. Ama zaman zaman insanların sorularına cevap verirken, zaman zaman hayatın içinde tespit ettiğim şeylerle ilgili paylaşımlarda bulunurken birçok insanla iletişim kurmuş oluyorum. Bunun dayanağı neresi? Biraz da buradan bahsedelim. Sanıyorum üç dört yıldır podcast çekiyorum, Pencere Önü Sohbetleri. Buna da başlamamız şöyle oldu. Bir arkadaşımla sohbet ederken ismi Beyza. O demişti ki seninle konuştuktan sonra muhabbet ettiğimiz konuları tekrar dinleme ihtiyacı hissediyorum. Yani keşke bunların kaydı olsa diye düşünüyorum. O böyle söyledikten sonra biraz üzerine düşündüm. Hakikaten benim anlattığım şeyler, kelimelerim kaydedilmeye değer şeyler mi? Bu diğer insanlar için de faydalı olabilir mi? Bunun hayırlı olacağına ve yapabileceğim bir şey olduğuna kanaat getirdim ve podcast kanalını kurduk. Pencere Önü Sohbetleri önce benim kendi iç dünyamda halletmeye çalıştığım meseleleri kendi kendime konuşurken kaydettiğim kayıtlardı. Daha sonrasında sizden gelen sorularla şekillenen kayıtlar olmaya başladı. Peki bu sorular bana nasıl ulaşıyor? Mail adresimden. Hayatın içinden sıkıştıkları noktalarda veya girdikleri günahlarda yeniden nasıl başlayacağını bilemeyen insanlar bir şekilde sohbetlerin vesilesiyle bana kendilerini yakın hissederek bunları anlatmaya başladılar. Şimdi ben bu kayıtta bu sorulardan bahsetmek istiyorum aslında. Zihnimde iki üç tane kategoriye ayırdım bunları. Bir, kendimi hiç güzel hissetmiyorum, aynada gördüğümden memnun değilim, estetik yaptırmak istiyorum, çok bunalıyorum, İşte herkes çok güzel, sosyal medyadaki kızlar çok güzel. Bunları takip etmesem bile artık sokaktaki kızlarla kendilerim, kendimi karşılaştırıyorum. İşte sokaktakiler çok güzel giyiniyor, ciltleri çok güzel, saçları çok güzel veya kıyafetleri çok güzel ama ben bütün bu güzelliklere sahip değilim. Bu konudan böyle artık depresif bir hal alan insanlar.
Ve bana yazıyorlar ki bu duygudan nasıl kurtulabilirim? Bu birinci başlık. İkinci başlık, kendimi yeterince güzel hissetmediğim için asla biriyle olamayacağımı düşünüyorum. İşte herkes yuvasını kurdu, önüne baktı ama ben gerçekten sevgiyi bulabileceğime inanmıyorum. Bu duygunun getirdiği bazı davranışlar var. Bana mesaj gönderen ve mail atanlar arasında on sekiz yaşında, on altı yaşında, on üç yaşında, on beş yaşında, yirmi yaşında, yirmi dört yaşında isimler hatırlıyorum, mesajlar hatırlıyorum. Bunların da bir ortak özelliği vardı arkadaşlar ki beni bu videoyu çekmeye iten, bu konuda daha fazla konuşmam gerektiğini düşündüren mesele de aslında bu. Nedir o? Kendimi yeterince güzel hissetmiyorum duygusuyla başlayan bu serüven sonrasında insanları harama bulaşmaya sevk edebiliyormuş. Bunu bilmiyordum. Fakat burada paylaşmak istediğim önemli bir husus daha var. Sanırım hanımefendilerin şöyle bir yanılgısı var. Çok küçük kardeşlerimin, işte genç kızların veya benden daha büyük insanların şöyle bir yanılgısı var. Siz çok güzel olduğunuzda hayat da çok yolunda gidecek. Bilmiyorum. Yani ben çok küçük yaşlarımdan beri bulunduğum her ortamda her zaman çok ilgi çeken bir insan oldum. Yani kişinin kendisiyle ilgili böyle şeyler söylemesi çok bayağı, e, ucuz duracak bir tavır. Bunu biliyorum. Zaten normalde bundan bahsedecek bir insan da değilim ama ben gelen mesajlardaki o, e, sıkışmışlık haline binaen bunu söyleme ihtiyacı hissediyorum. Hem çevremden örnek vereceğim hem kendi üzerimden örnek vereceğim. Şimdi tekrar geri dönelim. Çocukluğumdan beri her zaman girdiği ortamda dikkat çeken bir insan oldum. Yani her zaman çok güzel bulunan, her zaman kendisiyle arkadaşlık edilmek istenen, her zaman ulaşılmak, elde edilmek istenen bir insan oldum. Ben şu an otuz yaşındayım. Evli değilim ve bir çocuğum yok. Yani yalnızım. Eğer sizin inandığınız gibi gerçekten çok ilgi çeken birisi olmanız, çok talep edilen birisi olmanız, işte çok güzel gözüken birisi olmanız buna yetseydi, e, o zaman, e, şu an ben de yalnız olmazdım. Böyle evlilikle ilgili kafaya takan insanlar var. Bir de çok daha küçük yaşlarda on üç on dokuz yaş arası diyeyim. Bu yaş grubunda ise şöyle bir sıkıntı var. Arkadaşlarımın sevgilisi var. Arkadaşlarım sevildiklerini hissediyorlar, güzel olduklarını hissediyorlar ama benim sevgilim yok, ben yalnızlık çekiyorum. Bunun haram olduğunu biliyorum. O yüzden kendimi korumak istiyorum ama Beğenildiğimi de duymak istiyorum, sevildiğimi de duymak istiyorum. Bu yüzden de harama bulaşan kardeşlerimiz var. Bana mesaj gönderen hanımefendilerin profillerine bakıyorum. Yani gerçekten düşündükleri kadar çirkinler mi diye. Özellikle ameliyat olmayı isteyen pek çok tesettürlü hanımefendi var. Tesettürün neden altını çiziyorum ekstra? Yani tesettüre girmiş olmak, bir şekilde bunun içinde kalmaya çalışıyor olmak sizin bir takım hassasiyetleriniz, bazı inançlarınız olduğunu gösterir. Zaten bu yüzden hem bu inançları taşıyıp hem de estetik yaptırmak istiyor olmak size kendinizi sıkışmış hissettiriyor. Çünkü bunun doğru olmadığını biliyorsunuz. Ama işte burnum böyleyken mutlu olamıyorum, dudaklarım böyleyken mutlu olamıyorum, yani cildim böyleyken mutlu olamıyorum ve bir operasyon yaptırmak istiyorum. Veya o pahalı kozmetik ürünleri almak istiyorum, o pahalı markaları almak istiyorum diye düşünüyorsunuz. Bunlara gerçekten ihtiyacınız olduğuna inanabilirsiniz. Peki size şunu sormak istiyorum. Gerçekten bu mutluluk getiriyor olsaydı estetik yaptırmak, yani insanın kendini iyi hissetmesi için hakikaten yeterli bir unsur olsaydı, o zaman estetik yaptıran insanlar neden tek seferle sınırlı kalmıyorlar da sürekli bir yerlerini yaptırmaya devam ediyorlar ve bir türlü yeterince güzel olduklarına inanmıyorlar? Çünkü insanın kendisini güzel bulma meselesi, kendi güzelliğiyle memnun olma meselesi aslında güzellik oranıyla çok ilgili değildir. Yani siz ruhsal olarak, zihinsel olarak içeride kendinizi güzel bulmuyorsanız, bir iç kabulünüz yoksa, dünyanın en güzel hanımefendisi de olsanız kendinizi beğenmeyeceksiniz. Ben çok üzgün olduğum günlerde, depresif olduğum günlerde, değersiz olduğumu daha derinden hissettiğim günlerde, yani bana böyle düşündürecek şeyler yaşadığım zaman, tabii ki yaşadım böyle şeyler. O zaman aynaya baktığımda kendimi çok çirkin görürüm. Yani kaşlarım ne kadar kötü, yüzüm ne kadar kötü, ne kadar soluk, hiç güzel değilim, her şey gençlikte kaldı, kendimi çok, nasıl diyelim, solmuş hissederim, çok kötü hissederim. Hakikaten böyle sanki hiç güzel değilmişim gibi hissederim. Daha sonrasında o ruh hali üzerimden geçtikten sonra o çirkin hissettiğim günlerde bir fotoğraf çekildiysem arkadaşlarımla vesaire, dönüp o fotoğrafa baktığımda şunu görüyorum. Diyorum ki ya aslında o gün gayet hoşmuşum ama ben kendimi çok çirkin hissediyordum. Çok kötü hissediyordum. Yani güzellik dediğimiz şey bizim iyi hissetmemizle çok alakalı. O yüzden denir ya, İşte aşk insanı güzelleştirir, sevgi insanı güzelleştirir, sevilen kadın güzelleşir meseleleri. Ben yine burada bir parantez açma ihtiyacı hissediyorum. Aşk insanı kısa süreli, evet çok güzelleştirse de sonra yerin dibine çakacağı için bu yüksek duygular, esas olan sevgidir, muhabbettir, bağlılıktır, saygıdır, gerçek bağlardır. Aşk böyle çok uçucu bir şey birçok insan için ve siz onu tadarak evet güzelliğinizi daha derinden hissedebilirsiniz. Ama sonra damdan düştüğünüzde, o eşekten düştüğünüzde, yerin dibine geçtiğinizde eskisinden çok daha çirkin, çok daha değersiz hissedersiniz kendinizi. Aşk denen duygu çok tehlikeli, baş döndürücü bir duygu hakikaten. Aklınızı böyle çıkarıp bir sehpanın, komodinin üzerine bırakma eyleminizdir ve aklınızı oraya bıraktıktan sonra artık her şeyi yapabilirsiniz. Sanırım insana bunu hem aşk yaptırabilir hem de beğenilme arzusu, kabul görme arzusu yine aklımızı kaybetmişçesine pek çok şey bize yaptırabilir diye düşünüyorum. Yeterince güzel hissetmeyen küçük hanımlar, genç kızlar, gerçekten yaşları çok küçük ve yani okuduklarım karşısında dehşete kapılıyorum sürekli. Böyle gece yerimden kalkıyorum, evde birkaç tur atıyorum. Namazdan sonra size dua ediyorum. İçimin çok bunaldığını hissediyorum. Şeytanın bu kadar çok çalışıyor olması beni içsel olarak çok yıpratıyor. Daha fazla çalışmam gerektiğini düşünüyorum. İngilizce, Arapça veya başka diller öğrenmek için bir takım siteler varmış. Bunların isimlerini bilmiyorum. Dil öğrenme siteleri. Aynı zamanda anonim hesaplarla katılınabilen arkadaşlık siteleri varmış. Pek çok farklı sebeplerle kurulan. Hatta bu sitelerden bazıları tamamen gayri ahlaki faaliyetler için kullanılan sitelermiş. Beni dinleyen yetişkin insanlar varsa, yani anne, baba, öğretmen, eğer böyle birileri varsa, açıkçası ben dinlediğim hikayelerden sonra ilk şunu düşündüm. Kesinlikle çocuklar, gençler telefondan olabildiğince zaten uzak tutulmalı. Ama telefonu veriyorsak bile ya gece kesinlikle telefonla oynamamalılar. Hani evimizde bir kural olsa ve anne babalar da dahil hep beraber uyumadan önce telefonumuzu salona bıraksak hepimiz ve gece uyurken telefonlarımız yanımızda olmasa. Çünkü gece böyle o örtücü tarafıyla, yani sessizlik, işte kimsenin sizi görmemesi, duymaması insanı günahlara daha yakın hale getiriyor. Keşke böyle olmasa.
Ama hani kimse şu an beni görmüyor, kimse şu an beni duymuyor hissiyle bulaşılabilen günahlar hakikaten akıl almaz derecede. Siz kendinizi de değerlendirebilirsiniz. Daha evvel bulaştığınız günahları düşünebilirsiniz. Bunları kimsenin görmediği yerlerde, kuytu köşelerde, gecenin tenhasında yapmak çok daha kolaydır insan için. Tabii ki biz Allah'ın o an bizi seyrettiğini tefekkür etsek bunları yapamayız. Ama insan günah işlerken bunları unutmak ister zaten. Hat, aklına getirmek istemez. Yani bunları bilmiyormuş gibi yapmak ister bilmesine rağmen. O yüzden de günahların içine düşmüşken bulabilir kendisini. Gelelim bu arkadaşlık sitelerine. Buradan kızlar işte birileriyle tanışıp duygusal bağ kurabileceklerini zannediyorlar. Ama tabii ki karşı tarafın niyeti öyle bir siteden doğru sizinle duygusal bir bağ kurmak olmuyor. Ya şunu söylemek isterim. Gerçek hayatta birisiyle yüz yüze tanıştığınızda bile, onun çok güvenilir birisi olduğunu düşündüğünüzde bile, ailelerinizi tanıştırıp ne bileyim nişanlanma aşamasına gelip hatta belki nişanlanıp, yani düğün haftasına kadar ulaşıp hatta belki evlenip <laughs> onun aslında hiç kendisini gösterdiği gibi biri olmadığını görebilirsiniz. Yani farklı amaçları olduğunu, size aslında değer vermediğini, sizin kadar derin bir yerden bakmadığını, maskeler taktığını, size zarar verebilecek bir insan olduğunu, sizin üzüntünüzü aslında hiç umursamadığını görebilirsiniz. Ve bununla karşı karşıya kaldığınızda yönetmesi gerçekten zor. Bunun altından kalkması gerçekten çok zor. Ve bu gerçek hayatta başınıza gelebilecek bir şey. Yani yıllardır tanıdığınız o komşu çocuğu, aynı iş yerinde çalıştığınız insan, birilerinin aracı olarak size önerdiği, çok güvenilir gözüken o kişi veya kendi kendinize tanıdığınız, güzel bir işin içindeyken tanıştığınız ve hakikaten kalbinizi açtığınız, sevdiğiniz, güvendiğiniz birisinin aslında sizi o kadar sevmediğini, çok kolay bir şekilde terk edebildiğini, arkanızdan dolaplar çevirebildiğini, kalbinizi kırabildiğini ve bunu hiç umursamadığını dilerim ki görmezsiniz. Ama bu hayatta bunu görebilirsiniz. Bazen sizin başınıza gelir, bazen çevrenizdeki insanların başına gelir ve bu vardır yani dünyamızda. Boşuna o terk edilme şarkıları, o kahırlı şiirler boşuna yazılmaz. Boşuna o böyle uzun metraj filmlerde o ayrılık sahneleri arkalarında acıklı fon müzikleriyle bize sunulmaz. Bunlar hayatın içinde vardır. Kıymet bilmemek, değer görmemek, kötüye kullanılmak, yalan söylenilmesi, aldatmak. Çünkü bazı insanlar kötüdür gerçekten. Bazı insanların duyguları çok hızlı değişir. Yani o an seni sevdiğini düşünür ve yaklaşır.
Sonra sevmiyordur yani, çeker gider. İnanamazsınız nasıl bunun olduğuna ama olur yani böyle şeyler. Ve bunun sizin güzelliğinizle, yani bedeninizle, saçlarınızla, sesinizle, gözünüzle hiçbir alakası yok. Bunun karşınızdaki insanın haysiyetsiz bir insan olmasıyla alakası var. Bunun karşınızdaki insanın korkak bir insan olmasıyla alakası var. Ve burada insan diye konuşuyorum. Neden? Çünkü bunu yapan hanımefendi de olabilir, beyefendi de olabilir. Yani bu kötülüğü yapan kadın ya da erkek olabilir. Bazen de kötülükleri yapan kadınlardır. Hani her zaman bunları erkekler yapacak diye bir şey yok. Ama dünya güvenilir bir insan bulmanın çok zor olduğu bir yer. Gerçekten sizi seven, size sadık kalacak birini bulmanın zor olduğu bir yer. Bu bir zorluk. Belki de hiç nasip olmayacaktır. Belki de olacaktır, bilmiyorum. Zorluk gerçek hayatta bile yani deneyimlemesi yeterince zorken siz bunu sanal alemde yaptığınızda ve karşınızdakinin kötü niyetlerini yerine getirdiğinizde, büyük haramlara bulaştığınızda yaşayacağınız tek şey kendinize olan saygınızı kaybetmektir. Yaşayacağınız tek şey kendinize olan saygınızı kaybetmektir. Daha sonrasında geleceğe karşı ümitsizleşme, artık iyi bir şey yaşayamayacağınızı düşünme, iyi bir evlilik yapamayacağınızı düşünme, Allah katında değerinizi tamamen kaybettiğinizi düşünme, tövbe edememe, kahrolma, içsel pişmanlıklar yaşama. Size haram olan birisiyle görüntülü görüşmeler yapmayın telefonla. Ee, özellikle gece vakitlerinde, kimsenin sizi görmediği, duymadığı vakitlerde, yani nefsinize çok daha kolay yenilebileceğiniz anlarda sakın ha sakın kimseyle görüntülü görüşmeyin. Bu görüntülü görüşmelerin nereye kadar uzanabileceğini akıl hayal almaz. O yüzden taviz tavizi doğuracağı için en başındayken buna bir ölçü getirin. Yaşınız çok küçük, bana yazan arkadaşlar. Yani yolun daha bu kadar başındayken kendinizi böylesine tüketmeyin, böylesine harcatmayın duygularınızı. Bu ilk gençlik çağlarınızı saçma sapan insanların yıpratmasına izin vermeyin. Allah'la bağınızı baltalamasına izin vermeyin. Daha büyük insanlarla da konuştum. Yanlışa düşen, hataya düşen ama özellikle teknolojinin çok kolay ulaşılabilir hale getirmesi insanları ve bu görüntülü görüşmeler, işte uzun konuşmalar, uzun sohbetler, önce o sitelerden tanışıp ondan sonra WhatsApp'taki konuşmalara geçip daha sonra çok farklı boyutlarda işlerin neticelenmesi, sonrasında da yani kızların perişan hale gelmesi. Özellikle küçük yaşlarda bu başına gelen ve bana yazan kızlar için çok üzgünüm. Çünkü nasıl tutunacaklarını, nereden çıkacaklarını da bilmiyorlar. Bazı günahlar insan için alışkanlık haline de gelebiliyor. Ve buradan sonra yaşanan handikapsa şu oluyor.
Artık çok utanıyorum, ibadet etmek istemiyorum, bu günahımı unutamıyorum, hani yaptığım şeyi geride bırakamıyorum. Üstelik bunu defalarca yaptım. Hani o uygulamaları silsem de tekrar geri yükledim, işte kendime gelemedim vesaire. Gerçekten sizin için çok üzgünüm. Yani kederinizi, acınızı, pişmanlığınızı sizinle birlikte paylaşıyorum. Bu kalbim çok ağırlaşıyor bu meseleleri düşündükçe. Ama tövbe eden bu günahı hiç yapmamış gibidir. Biliyorum bunu kabullenmesi çok zor. Yani insanın temizlendiğine inanması çok zor. Bütün bunları geride bırakabilmesi çok zor. Yani ağlamalarınız, bu bitik halleriniz çok normal, çok insani. Çünkü insanın kendini böyle şeylerden sonra kirlenmiş hissetmesi, değersiz hissetmesi, artık Allah'a bakacak bir yüzünün olmadığını hissetmesi, bütün bu duyguları anlayabiliyorum ve kalbim parçalanıyor gerçekten. Yani üzerinde tefekkür ettikçe. Fakat eğer bu noktada kalmaya devam ederseniz, tövbe etmezseniz ve artık benim için yapacak hiçbir şey yok diye inanırsanız, şeytan öyle bir yakalar ki sizi, bu yaptıklarınızın üzerine kat be kat daha büyük belalara bulaşırsınız. Daha kötü haramlara bulaşırsınız. Sonra o haramları tekrar tekrar işlemeye devam edersiniz ve artık bir noktadan sonra pişmanlığı kaybedersiniz. Haya duygunuzu kaybedersiniz ve hiç akla hayale gelmeyecek bir yaşama geçmiş olabilirsiniz. O yüzden ben size şunu hatırlatmak istiyorum. Yani bu hayatta zina var. Bu hayatta hayat kadınları var. Yani zinayı bir yaşam şekli haline getirmiş insanlar var. Ama bu insanlardan sonrasında tövbe eden insanlar var. Şimdi sen çok büyük bir günaha bulaştın. Haklısın. Belki zinaya bulaştın. Belki tam olarak zinaya bulaşmadın ama bunun etrafında dolandın durdun. Yani çok büyük günahlar işledin. Bu korkunç bir şey. Bu rezil bir şey. Ama rezil olan, korkunç olan kişi sen değilsin. Yani bu günahın kendisi çok aşağılık, çok rezil bir şey. Keşke olmasaydı. Oldu. Şimdi bu olduğu için sen her gün bu günahı hatırlamaya devam edersen, burada kalmaya devam edersen ve ibadetlere geri dönmezsen, tövbe edip hayatında yeni bir sayfa açmazsan, o zaman şeytan seni daha büyük günahlara bulaşman için sürekli davet ediyor olacak ve sen Allah'la da bağını zayıflattığından ötürü burada sağlam kalmakta çok zorlanacaksın. O yüzden içinden gelmese de, kendini değersiz hissetsen de yapman gereken şey güzelce bir tövbe etmek öncelikle. Yani kalkıp bir gusül abdesti almak. Eğer sana iyi geliyorsa sık sık gusül abdesti almak. Yani bu da tabii şeye dönüşmesin, vesveseye dönüşmesin. Yani rahatlamak açısından ben bunu söylüyorum.
Güzelce bir gusül abdesti almak, iki rekat tövbe namazı kılmak. Ondan sonra Allah'a bunu yüksek sesle istediğiniz kadar anlatabilirsiniz. Allah'a anlatın. Allah'ım ben bunu yaptım, bunu yaptım ama bile bile şu günahlara bulaştım. Ve içinizin yangınıyla, pişmanlıkla Rabbinize yönelmeniz, ağlamanız, bu konuda haykırmanız Allah'ı çok memnun eden bir şey ve Allah'ın affediciliğini daha da perçinleyen bir şey. Yani kulunun tövbesi kadar Allah'ı memnun eden bir şey yoktur. Evet, bütün bu olanlara rağmen hala Allah-u Teala sizin tövbelerinizi bekliyor. Hepimizin tövbelerini bekliyor. Bunun delili şu, hala nefes alıyorsun. Eğer Allah senin tövbeni bekliyor olmasaydı o zaman bu nefes de senden alınmış olurdu. Demek ki sen bekleniyorsun. Çok zor bunu psikolojik olarak yönetmek ama yapman gereken şey sağlam bir tövbe etmek. Ondan sonra sana o günahı hatırlatan bütün kapıları bırakmak. Yani o uygulamalar mı, bazı arkadaş ortamları mı? Hatırla, yani seni buna ilk sevk eden şey neydi? Bu kapı nasıl açıldı? Bunu tespit ettikten sonra o günaha zemin oluşturabilecek her şeye karşı kapıları kapat. Sonra içtenlikle tövbeni et, tövbene inan ve Kur'an-ı Kerim'le her gün yakın bir bağ kur. Ama sadece okumaktan bahsetmiyorum. Manasını hayatına al, Resulullah'ı tanımaya başla sallallahu aleyhi ve sellem. Ve sana en büyük tavsiyem kendini bedenen de yorman. Yani tempolu yürüyüşler yapmak, bolca hareket etmek, en önemlisi insanlara faydalı olacak şeyler yapmak. Yetimlere, öksüzlere, yaşlılara, kimin neye ihtiyacı varsa uyanık ol, dışarı çık ve poşetleri taşınacak birilerini gördüğünde onların git poşetlerini taşı. İşte dışarı çık ve e, camileri git süpür mesela. Yani kendini yor bedenen. Eğer sen bir iyilik yapmak istersen bunun binlerce çeşidini bulacaksın. Benim sana tavsiyem en azından birkaç ay durmaksızın kendini yor. Badana yap, yani e, sokaklardaki çöpleri topla. Git ağaç dik, bir şey yap ama bir şey yap mutlaka. Yani o yorganın altından çık. Kendini bedenen yor, zihnen yor ama zihnen nasıl yorulmak? Yani bir şeyler öğrenmeye çalış, bir şeyler okumaya çalış. Canım istemiyor, kafam almıyor. Kendini zorla, kafanı zorla. Sen zihnini meşgul ettikçe, bedenini yordukça ve ibadetlerine yöneldikçe inan ki temizlendiğini hissedeceksin. Özellikle insanlara iyi gelmek, insanları mutlu etmek, salih amel biriktirmek bu konuda sana en yardımcı olabilecek olan şey. Birileri sana Allah razı olsun dedikçe, birileri sana teşekkür ettikçe, gülümsedikçe, sen birilerinin yüklerini hafiflettikçe günahlarının da döküldüğünü hissedeceksin. Buna çalışacaksın ömür boyunca ve bu defter geride kalacak. Günahlarını kimseye anlatma, hiç kimseye anlatma, Allah'a anlat. Ancak kime anlatabilirsin? Bu artık vesveseye döndüyse, psikolojik olarak kendini yönetemiyorsan bir uzmana başvurabilirsin tabii ki. Bunu çok isterim. Bir psikoloğa, bir psikiyatriste.
O zaman ona içtenlikle her şeyi anlat ki oradan çıkabil. Yani o doktoruna karşı dürüst olabilirsin. Veya bir hocaya sordun, yani bana sorduğun gibi. Orada anlatmak istediğin her şeyi burada da anlatabilirsin. Ama yeterli tavsiyeleri aldıktan sonra ne arkadaşlarına, ne ailene, ne çok güvendiğin herhangi birine sakın bunlardan bahsetme. Ama Allah'a istediğin kadar anlatabilirsin. Allah'a sığınabilirsin ve iyilikler yapmaya devam edeceksin. Bütün bu şeyler geride kalacak. Ben bu günahları işlediğim için benim iyi bir evliliğim olmayacak mı? Olacak Allah'ın izniyle. Buna inan, buna tutun. Ya sen önüne bak. Şu an hani o evliliği düşünme. E, ileride evleneceğin insana da sakın bunlardan bahsetme. Hayır, bahsetmen gerekmiyor. Tövbeni yaptığın şeyleri kimseye anlatman gerekmiyor. Umarım anlattıklarım sizin için faydalı olmuştur. Lütfen şeytanın pisliklerinden uzak durun. Kendinizi faydalı şeylerle meşgul edin. Sadece şöyle bir giriş yapabilirim evlilik konusunda üzgün olan kardeşlerime. Zaten biliyorsunuz nasip neyse o olacak. Ama olmamasının sebebi senin yeterince güzel olmaman ya da dini hassasiyetlerinin olması değil. Güzel olan veya olmayan, dini hassasiyetleri olan veya olmayan yüz binlerce evli insan var, yüz binlerce bekar insan var. Sen elinden geleni yapıyorsan buradan gerisi nasip. Yani bu tıpkı sürekli birilerinin çocuğu oluyorken bazılarının çocuğu olmuyor. Bunun nasip olması gibi. Hani bazılarımızın çok zengin olup bazılarımızın çok fakir olması gibi. Bütün bunlar nasip ve hikmetini Allah bilir. Hikmetini Allah bilir. Etrafınızdakilerin sizi anlamaması, zorbalaması, sürekli bu konuyla ilgili soru sorması biraz da sizin bu konuyu çok fazla gündem etmenizden. Eğer gündeminizden bunu çıkarabilirseniz zor bir şey ama hayatınıza başka şeyleri merkez olarak alabilirseniz insanların da bununla ilgili konuşması azalabilir diye düşünüyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Penceremin önüne iyi ki geldiniz. Selamünaleyküm ve rahmetullah. Biraz su içelim. Çiçeklerim. Çok güzel değiller mi? Gerçekten misler gibi kokuyor. Yerim seni.